Merhaba, Joe Vitale Uyanış Kursu adlı kitabında insanların 4 aşamadan geçtiğinden söz eder. Birinci aşama mağduriyet, ikinci aşama güç kazanma, üçüncü aşama teslimiyet, en son aşama uyanıştır. Kendisine şöyle bir soru sorulmuş. Mağduriyet hissinin belirtileri nelerdir? Joe Vitale'nin verdiği cevap, yaşamınızda bir şeylerin yolunda gitmediği, her şeyin dilediğiniz gibi olmadığı, yolunuzun üstünde engeller oluştuğu, başınıza bir kaza geldiği, bir sorunuz ya da borcunuz olduğu zaman bundan kimi sorumlu tutarsınız? Büyük bir olasılıkla bir başkasını. Mağduriyet hissi içindeyseniz sorumluluk üstlenmezsiniz. Bir eylemde bulunursunuz ama bunun tüm sorumluluğunu yüklenmezsiniz. Çevrenize bakınır ve bu benim komşumun hatası, bu patronumun hatası, bu ailemin hatası, ailemin beni bu şekilde yetiştirmesi yüzünden, bu onların hatası dersiniz. Çevrenize bakar ve suçlu ararsınız. Bunu yaparken mağduru oynamaktasınız. Onların her kimlerse sizin peşinizde olduklarını, mutluluğunuzu engellediklerini, yaşamınızdaki kuralları koyduklarını, politik düzeni kontrol altına tuttuklarını düşünürsünüz ve mağdur rolü oynamaktasınız. Onları suçladığınız ve sorumluluğu onların üstüne attığınız zaman kesinlikle mağduriyet hissine kapılmış durumdasınız. Şunu da eklemek isterim. Bu hemen hepimiz için söz konusu. Bir dönemde farkına varır ve ikinci, üçüncü, hatta dördüncü aşamaya geçebiliriz. Ama çoğu zaman mağduriyet hissini taşırız. Çünkü insanlar kendilerini hep mağdur hissederler. Bu medyada da yer alır. Dolayısıyla daha da güçlenir. Dolayısıyla her zaman var olur ve bizi kuşatır. Diğer soru şöyle belirtilmiş. Eğer söylediklerini doğru anlamışsam, kendimden başkasını suçladığım an mağdur mu oluyorum? Evet, suçlamada bulunduğunda sen bir mağdursun. Oysa sorumluluğu üstlenmen gerek. İnsanlara eğer ortada bir sorun varsa bunun kendi hataları olmadığını ama bundan sorumlu olduklarını söylüyorum. Bu çok önemli bir iddia. Bu yüzden bunu bir kez daha tekrarlayacağım. Çünkü bunun zihinlere iyice yerleşmesini istiyorum. Bu sizin hatanız değildir ama sizin sorumluluğunuzdur. Bir şeyler yolunda gitmediğinde ve bir sorunuz olduğunda son derece stresli bir dönemde yaşadığımızı göz önünde bulundurun. Bu yüzden dövünmenize gerek yok. Bundan dolayı kendinizi suçlu hissetmeyin. Bu sizin elinizde, gözünüzün önünde ve bununla ilgili bir şeyler yapmanız gerek. Ben bunun sorumluluğunu üstlenin derim. Sorumluluğunu üstlendiğinizde artık mağdur olmazsınız. Artık güçlüsünüzdür. Artık kontrol sizdedir.
Bu şekilde devam eder. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.